Yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. İlk kez A Haber görüntüledi. A Haber muhabiri Mert Hacı Alioğlu ve kameramanı Barış Yar, etkin menzili iki bin iki yüz kilometre olan keskin nişancı tüfeğinin üretim hattına girdi. Şimdi o özel görüntülere bakalım.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin korkusuz kahramanları keskin nişancılar için yerli ve milli imkanlarla üretildi. Yüksek hassasiyet özelliğiyle birlikte keskin nişancı tüfeği M K E dört yüz sekiz ailenin yeni üyesi oldu.
Makine Kimya Endüstrisi eski adıyla İmalatı Harbiye yeni nesil keskin nişancı tüfeği M K E dört yüz sekizi yerli ve milli imkanlarla üretti. Bizler de üretim hattına girdik ve o keskin nişancı tüfeğini ilk kez sizler için görüntülüyoruz.
Silahımız üzerinde ergonomik bir yapıyı kazandırılmış kabze e, ve aynı zamanda tetik emniyeti sistemine sahiptir. Kurma kolumuz iki yüzey üzerinden besleme e, ve sekiz noktada kilit noktası oluşturulmuştur. Üst Picatinny rayımız tek yekpare olarak e, üst gövdeyi ve el kundağını da kapsayacak şekilde tek parça olarak oluşturulmuştur.
yüzde yüz yerli ve milli imkanlarla üretilen yeni nesil keskin nişancı tüfeği NATO kalibrelerine kıyasla çok daha üstün bir performansa sahip. Ayrıca kullanıcıya çok önemli avantaj da sağlıyor.
Dipçiğimiz keskin nişancı e, kullanıcısına hitap eden ve istediği her şeyi üzerinde barındırabilen bir yapıya sahiptir ve hassas, tek nokta hassas yapıda oluşmaktadır.
Yani bunu kendisine göre ayarlayabilecek.
Açısal, tabii ki keskin nişancımız kendisine göre ayarlayıp ve hassas bir ayarlama sağlayabilecektir. Yanaklık açısının, yanaklık e, yükselişi, dipçik, açısal hareket ve e, ileri geri hareketleri mevcuttur. Üzerindeki tek ayağımız yine e, doksan derece açısının yanında kırk beş derece açı ve otomatik açı ve ince ayar yapabildiğimiz bir yapıya sahiptir. Ve dipçiğimiz sistem üzerine kilitlenip kurma kolumuzu da koruyacak şekilde muhafaza etmektedir.
Tasarımın hafif olması da en önemli kazanım. Öyle ki muadilleri on beş ile on altı kilogram arasında, o ise dokuz buçuk kilogramlık bir ağırlığa sahip.
Yeni nesil keskin nişancı tüfeği birliklerin özel talepleri üzerine geliştirildi ve üretildi. Muadillerinden altı buçuk kilogram daha hafif. Peki atışlar ne durumda? Dilerseniz hep birlikte atış hattına gidelim.
Makine kimya endüstrisinin hem açık hem de kapalı poligonlarında defalarca atışlar yapıldı. Tüm testleri başarıyla geçen keskin nişancı tüfeği M K E dört yüz sekiz menziliyle de dikkat çekiyor.
Yeni nesil keskin nişancı tüfeği yüksek hassasiyetle birlikte nokta atışı gerçekleştirebiliyor. Bu hususta etkin menzili tam iki bin iki yüz metre.
Uluslararası yarışmalarda özel kuvvetler ve komandolar dünyada açık ara birinci sırada. Yeni nesil keskin nişancı tüfeği işte bu usta ellerle birlikte hareket sahasında önemli bir çarpan etkisi sağlayacak ve yakın gelecekte birliklerin hizmetine sunulacak.